Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan yepyeni görüntülerimiz geldi. Yalı Çapkın'dan kovuyorlar Halis Ağa'yla Kazım'a. Neler olacak arkadaşlar? Ferit izin verecek mi? Herkesi şok eden yepyeni görüntülerimiz geldi. Yalı Çapkını'nda neler baş veriyor? En son fotoğrafları hemen sizlere de bölüşmekteyim. Hiç görmediğiniz şaşırtan yepyeni olay yaratıcı fotoğrafları sizlere aktarmaktayım. İzlemede kalın arkadaşlar. Yepyeni şok fotoğraflarımız gelecek diziden. Kanalıma kesinlikle abone olursunuzsa sevinirim. İyi seyirler.